Evet, Nazlı üç buçuk aylık, bir gözünü kaybetti. Sokaktan aldık, kaybetmişti. Tedavi ettik ancak olmadı. Mecbur evimize aldık. Oldu bizim kedimiz. Böyle inanılmaz bir koşuyla top oynuyor. Ağzına alıyor onu, topu. Böyle bir saat iki saat şut çekiyor. Oo. Yoruldun mu? Yorulmak bilmiyor ki. Bir gözüyle oynuyor ama iyi oynuyor. Hiç hata yapmıyor. Çok hızlı oynuyor yalnız. Yetişemiyorum. Evet. Vallahi yetişemiyorum peşine. Gayet sağlıklı. Önce çok korktuk, zarar görecek diye diğer gözü de, ama kurtardık. Evet. <laughs> Vallahi acayip oynuyor. Pas veriyor bak. Ben de ona atıyorum, o bana atıyor. <laughs> Yetişemiyorum. Pas veriyor bana, ben ona, o bana. <laughs> Evet. Evet. Nazlı. Ama acayip. Evet, Nazlı. At bakalım, pas ver, pas ver, pas ver. Pas ver, pas ver. Pas ver, pas ver. Ben de sana atayım, dur. Sen de at bana. Evet, paslaşalım Nazlı. Hadi, hadi, hadi. At bakalım, at, at, at. At. At, paslaşalım, at. Bak at, at hadi. Lan hep sen oynama, tamam. Al ben de sana atayım. Vallahi paslaşıyoruz ha. <laughs> Evet. Vallahi gol, gol. Pas ver, pas ver. Pas ver. Pas ver, pas ver, pas ver.